Toprak, toprağım, üretkenim, cefakarım, anayım. Kinim yok, nefretim yok, asaletten yanayım. Suyumu verin bana, bereketi sunayım. Su ile hayat bulur, türlü türlü yeşertim. Dedim ya, toprağım ben, hep veririm, cömertim. Yüzümü yırtsanız da, sürüyüp atsanız da, gökdelenler dikerek döşüme batsanız da, benden artık usanıp ellere satsanız da, kızmam asla kimseye, bilsen ne kadar mertim. Dedim ya, toprağım ben, hep veririm, cömertim. Dünyada tüm canlılar sizlere açık tenim. Sizler benden oldunuz, varlığımsınız benim. Suyu pek de severim, kıpırdanır bedenim. Susuz kalırsam eğer, demirden daha sertim. Dedim ya, toprağım ben, hep veririm, cömertim. Kuru dal bende çürür, tohum bende yeşerir. Yağmur üstüme yağar, beyaz kar bende erir. Düşünmez insanoğlu, hep bana zarar verir. Kim ne yaparsa yapsın, hiç değişmez kıymetim. Dedim ya, toprağım ben, hep veririm, cömertim. Bahçede açtıran ben kırmızı gülünüzü. Şu dünyada olmasam düşünün halinizi. Tek ben kabul ederim canlılar ölünüzü. İyi bakınız bana, tükenmeyen nimetim. Dedim ya, toprağım ben, hep veririm, cömertim. Üzerimde gökyüzü pek de sağlamdır yapım. Bir avuca sığarım, çok büyük değil çapım. Elim açık, gönlüm bol, herkese açık kapım. Ben her zaman böyleyim, hiç değişmez niyetim. Dedim ya, toprağım ben, hep veririm, cömertim. Hafif bir rüzgar esse savrulurum, tozarım. Yanlış işlendiğimde moralimi bozarım. Son durak yine benim, kabristanım, mezarım. Canlılar gelir geçer, yoktur kemiğim etim. Dedim ya, toprağım ben, hep veririm, cömertim. Nevzat Erdoğan.